Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz Hello Kitty'nin en kolay halini yapmaya çalışacağım. Şimdi anlatımımıza geçelim. Sihirli halkayla başlayacağız. Sihirli halkamızın içine altı tane sık iğne yapalım. Sihirli halkamızı kapatalım ve ilk sık iğneden itibaren hepsine çift batarak ikinci sırada on iki tane sık iğne yapalım. İkinci sırada on iki tane sık iğne yaptık. Üçüncü sıramıza geçtik. Bir tek bir çift olarak sıramızı tamamlayacağız ve on sekiz tane sık iğneye ulaşacağız üçüncü sırada. Sıramızı tamamladık. Dördüncü sıraya geçelim. Dördüncü sırada da iki tane tek, bir tane çift şeklinde sırayı tamamlayacağız. Ve toplamda yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. Şimdi sırayı tamamlayalım. Beşinci sıramıza geçiyoruz. Beşinci sırada da üç tane tek, bir tane çift. Bu şekilde beşinci sıramızı tamamlayalım ve toplamda otuz tane sık iğneye ulaşalım. Beşinci sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi altıncı sıramıza geçiyoruz. Altıncı sırada dört tane tek, bir tane çift şeklinde örüyoruz. Toplamda otuz altı tane sık iğnemiz olacak bu sırada. Evet, şimdi yedinci sıramıza geçelim. bir, iki, üç, dört, beş tane tek batıyoruz. Altıncıyı çift batıyoruz arkadaşlar yedinci sıramızda. Toplamda sırayı tamamladığımızda kırk iki tane sık iğnemiz olacak. Hemen şuradan şöyle göstermek istiyorum bakın. Buradaki arttırma noktalarını burada bitiriyorum. Ardından yedi sıra boyunca dümdüz devam edeceğim. kırk iki tane sık iğneyi arttırmasız, eksiltmesiz örerek tamamlayacağım. Daha sonrasını yine birlikte devam edelim. Epeyce ilerledik. Gördüğünüz gibi yirmi birinci sıranın sonundayım şimdi. İlk yedi sıramız arttırma olarak, ikinci yedi sıramızı beyaz ve hiç detaysız ördük kırk iki sık iğne boyunca. Renk değiştirdik ve yine kırk iki sık iğneyi pembe rengimizde ördük yedi sıra boyunca. Şimdi azaltmalara geçeceğiz.
İlk azaltmamızı beş tane tek bir tane azaltma şeklinde yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Azaltmamızı da şu şekilde yapıyoruz bakın. Sıramızın sonunda otuz altı tane e, sık iğnemiz olmuş olacak. Sırayı tamamladım. Şimdiki sıramızda da dört tane tek bir tane azaltma şeklinde öreceğiz. Ve otuz tane sık iğnemiz kalmış olacak arkadaşlar. dört tane tek battım. Bir tane de azaltma yapıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Sırayı tamamladıktan sonra bir üst sıraya geçtim. Şimdiki sıramızda da üç tane sık iğne yapıyorum. Tek batıyorum. Daha sonra bir tane azaltma yapıyorum. Sıramızın sonunda yirmi dört tane sık iğnemiz kalmış olacak. Şimdi yirmi dört tane sık iğnemiz kalmışken hemen elyafımı alıyorum. Buradaki boşluğumuz iyice küçülmeden elyafımızı dolduracağım. Daha sonra da yine küçültmeye ve tamamlamaya devam edeceğim. Elyafımı doldurdum bakın tamamını. Şöyle biraz içe doğru bastırarak örmeye devam edeceğim. Şimdiki sıramızda da iki tane tek öreceğim. Bir tane azaltma yapacağım. on sekiz tane sık iğnemiz kalmış olacak sıranın sonunda. iki tek, bir azaltma şeklinde sırayı tamamlayalım. Sırayı tamamladık. Şimdiki sıramızda da şimdi bir tane tek, bir tane azaltma. Bir tek, bir azaltma şeklinde sırayı tamamlayalım. Sıranın sonunda da on iki tane sık iğnemiz kalmış olacak arkadaşlar. Şimdiki sıramızda tamamını azaltma şeklinde öreceğiz. Sıranın sonunda altı tane sık iğnemiz kalmış olacak. Bu şekilde tamamını azaltma yaparak örüp gövde kısmını tamamlıyorum. Sıkıca bir zincirden sonra ipimi şöyle kestim.
Bunu iğne yardımıyla da yapabilirsiniz. Tığ yardımıyla da yapabilirsiniz. Buradaki kalan o minicik boşluğu büzüştüreceğim. Şöyle birkaç kez geçiyorum. Her bir sık iğneden bir kez geçmeye gayret edeceğim şöyle. Daha sonra tığı herhangi bir noktadan geçirip şu ortadaki boşluktan ipimi alıyorum. Ve burayı iyice sıkıladım bakın. Görüntüyü düzgünleştirdikten sonra şu kısmında düğüm atıyorum ve iç kısmı alıyorum. Böylece yeterince sağlamlık elde etmiş olacağım. Evet. Şöyle elimizle de içine elyafını düzelttikten sonra görüntümüz bu şekilde. Şimdi detaylarına geçelim. Siyah ipe ihtiyacım var. İğneme geçirdim siyah ipimi. Şimdi bakın şuradaki birleşme noktasının çizgisini arka yüze getiriyorum. Şöyle herhangi bir noktadan, yine buraya yakın bir noktadan öne doğru geçiyorum. Alttan bakın bir, iki, üç sıra saydım. Dördüncü sıradan çıkıyorum. üç ve dördüncü sıranın arasından şu şekilde çıktım. Burada ipimi şu şekilde bıraktım bakın. bir, iki sıra atladım. Buradan göz kısmını oluşturalım. beş kez geçmiş olacağım toplamda. Daha sonra şu kısımdan tekrar e, iğnemi çıkaracağım. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve şuradan çıkalım arkadaşlar. Bakın altıncı sıradan, yani aradaki sık iğne sayısı altı tane. Toplamda beş kez geçtim ipimi. Yine ipin kalınlığına, inceliğine göre değişkenlik gösterecektir. Göz kararı da ayarlayabilirsiniz burayı. Şimdi bakın tam buradayım. Buradan bir, ikinci sık iğneden çıkıyorum. bir, iki, bir de yukarı şöyle çaprazına doğru bakın bir, iki, üç üste geçtim. Hemen altındaki sık iğneden çıkıyorum.
Dümdüz geldim burada da. Yine bir alt sıradan çıkıp bunda da bir sıra alta doğru geldim. Yine aynı işlemi diğer yönde de yapalım. Eşit durmasına özen gösterelim. Son kısmımızda geçirirken çıktığımız kısım, bakın en başlangıç noktasında bıraktığımız ipin aynı noktasından çıkıyoruz. Şöyle bir düzenleme yapalım. Eşit olduğuna emin olalım. Daha sonra burada bir düğüm atacağım. Başlangıç ve bitirmiş ipini düğümlemiş oldum böylece. Şimdi bunu da şöyle iç kısma aldım. Şimdi sarı ipimize geçelim. Sarı ipimi aldım. Yine böyle arkadan herhangi bir noktadan geçiyorum. Buradan geçerken de bakın bir tane boşluk bıraktım. Yine arkada ipimi uzun bırakıyorum. Burada bir tane boşluk bırakıp toplamda iki tane sık iğnenin üzerinden şöyle burun kısmını iki üç kez geçerek tamamlıyorum. Yine aynı yerden çıkış yapıyorum iğneyle. Aynı şekilde düğümleyip burayı kamufle edeceğim. Şimdi kulak ve kollarına geçebiliriz. Sihirli halkayla başlayacağım. Kulak için önce sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamı kapatıyorum. İlk sık iğneye geçiş yapıyorum. Hepsine çift batacağım. Toplamda dört sıra öreceğim. Ve şimdi ikinci sırayı örüyoruz. on iki tane sık iğneye ulaşacağız. Kalan iki sırayı da düz bir şekilde devam edip on iki tane sık iğne ile iki sıra daha örüyorum ve kulak kısmını tamamlamış olacağım. Şu şekilde on iki tane sık iğneye geçiş yaptım. Şimdi iki sıra daha düz bir şekilde devam ediyorum. Toplamda dört sıra örmüş oldum. Şöyle dikiş için biraz ip bırakıyorum ve kulak kısmı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi Kolları ve ayaklarına geçelim. Burada da yine sihirli halka yapacağım. Sihirli halkanın içine sekiz tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sihirli halkamı kapattım. Şimdi düz batacağım. Arttırma eksiltme yapmayacağım. Ve sekiz tane sık iğne ile üç sıra öreceğiz. sekiz tane sık iğnemizi üç sıra boyunca ördük bu şekilde. Yine şöyle bir dikiş payı bırakacağım ipimde ve tamamlayacağım. Şimdi dikme işlemlerine geçebiliriz. Ve e, dört tane toplamda bu motiften iki tane de kulak örerek devam edelim. Hemen şöyle kulak kısmından başlayacağım dikmeye ve kalan kısımlarını da video dışında dikeceğim. Zaten bakın şu şekilde yerleri belli. Kol kısımlarını tam birleşme noktasına ortalayarak diktim. Yine gözlerine e, orantılı da ayaklarını diktim bu şekilde. Farklı bir detayımız yok. Düz bir şekilde yapacağız dikişlerimizi. Şöyle bakın ortalayalım kulakları da. Şöyle elimizle biraz form verelim. Ben şu şekilde yine gözlerinin bitiminden ayarlayıp bakın şu şekilde ayarlıyorum. Aynı hizaya gelecek şekilde buradan da şöyle ayarlayarak dikişimi atacağım. Kulakları bu şekilde sağlı sollu ayarlıyorum. Daha sonra kolları ve ayaklarını da yine burada gördüğünüz gibi ayarlayarak dikişimi atacağım. Son olarak bir fiyongumuz kalmış olacak. Onu da yine birlikte örelim. Evet, dikişlerimizi tamamladık. Hemen şöyle bir detay veriyorum. Bakın şu kısımları da aynen kulakta yaptığımız gibi içlerini doldurmadan ikiye katlayarak diktim. Şimdi fiyongumuza geçelim. Burada görmüş olduğunuz gibi yine sarıdan öreceğim. Zincir atarak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir attım. Birinci zincirime üçlü trabzan yapıyorum. İlk yapmış olduğum zincire üç tane aynı noktaya trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir ve tekrar başlangıç noktasından bir sık iğne ile şöyle küçük bir yaprak oluşturuyorum. dört tane sık iğne e, zincir çektim ve yine üç tane Trabzan yapacağım. dört tane fazla geldi. üç tane zincir. bir, iki, üç tane trabzan yaptım bakın. bir, iki, üç zincir. Ardından ortadaki yuvarlağa tekrar bir sık iğne ile burayı bağladım ve şöyle ipimi biraz uzunca bırakıyorum. Şimdi şu ipimizi çekelim ve ucuna bir iğne takalım. Evet, iğnemi taktım. Şimdi şöyle birkaç tur sıkıca saracağım. Fiyonk görüntüsü biraz daha ortaya çıksın diye. Sık sarmaya özen gösterelim. Ve bunu şöyle arka kısımdan düğümleyelim. Düğümümüzü attıktan sonra şöyle elimizle yine formunu düzeltelim. İstediğimiz formu verdikten sonra da şöyle dikişimizi tamamladıktan sonra kitimiz hazırlanmış olacak. Gördüğünüz gibi en basit hali diyebilirim. Kolayca tamamlayabileceğiniz güzel bir oyuncak oldu arkadaşlar. Şöyle tamamından küçük küçük tutturuyorum. Sağlamlığından emin olduktan sonra da ipimi önce düğümlüyorum, ardından da saklıyorum güzelce. Görüntü de temiz olacak bu sayede. Şöyle yeniden içine doğru geçip şöyle ucundan kesiyorum. Evet, görüntümüz bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kitlerimiz hazır. En kolay haliyle yapmaya çalıştım. Umuyorum ki sizlerin de kolayca yapabileceği tatlış oyuncaklar oldu. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.